Günün en zor tadımı Rabia'cımla. Şok olacaksın.
Neden?
<laughs> Bilmem, bak bakalım.
Yani ben şu...
Muhallebi.
Ha, muhallebi iyi ama şunu beğenemedim ya.
Tarto hani
Yani tart olduğunu biliyorum. Çok e, şey, püsküt gibi gevrekti o şeyle.
ama benzetemedin. Hmm.
Ağzım dokanmıyor.
Kıyır kıyır olması lazım.
Hı, kıyır kıyır değil. Böyle zorla ısırıyorum. Sert yani.
Anladım.
Beğenmedim bu tabağı.
Sence inceliği nasıl? Bugün bayağı tartıştık nasıl olmalı inceliği diye.
Hı.
Bunun inceliği nasıl?
Bunun inceliği iyi.
İyi mi?
Evet.
Tamam.
Bir, bir daha da bakacağım dur ya. Öyle kafam karışmasın. İnceliği de bayağı iyi. Neyse ben bu tabağı beğeneceğim.
Afiyet olsun.
Hı.
İkinci tabağın
Nursel Hanımcığım, bunun da şeyi bu işte dediğim muhallebesi tatsız.
muhallebisi.
Bu, bu, bu da tatsız, hiç pişmemiş. Yani hamursu, unsu.
Tamam.
Bunu beğenmedim. Bu da bir de kalın bak. Çok kalın. Yani böyle elmalı tartı böyle olmuyor. Şey elmalı tartı neydi ya?
Aşkım üstte böyle bak ganaj var.
Kat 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 tartı. Kanaj dediğin şu şey mi diyor abi?
Hı?
Yüzünü mü diyor?
Evet, çikolata sos yaptılar.
Yok, yok. İşte sadece yüzünde tat var. Öyle tatlı tadı alamadım.
Tamam.
Bu unsu yani beğenemedim.
Beğenmedin. Gel.
Yok.
Günün son iki tabağı.
Bunun şeyini de tadı aldım. Bunu da beğendim. Bunu evet.
Muhallebisini de beğendin.
Bunun altı üstü pişmiş. Her şeyini beğendim. Gür gür ediyor.
Süper.
Hmm. Her şeyini beğendim. Lezzetli.
Güzel. Muhallebiyi de beğendin.
Hı hı.
Afiyet olsun. Ve günün son tabağı.
Bu unun inceliği iyi.
Hı.
İncelikleri iyi. Yani kuğurtusu iyi. Ama bu şey
Muhallebisi.
muhabbesini beğenmedim. Hiç tadı yok. Bir de şey.
Bu tat yok olayını ben hiç anlamıyorum.
Aynen ha tadı, tatlı değil ama.
Mesela aynı şeker, şeker var içinde.
Ha, tatlı değil resmen, tatlı değil.
Ne yutuyor mu kız? <laughs> Ne bileyim.
Ben bir anlamıyorum işte.
Ben de anlamıyorum.
Bu da pisinden ince olmuş, gevrek olmuş. Bu da pişmiş, gevrek. Ama Şu beyazını beğenmedim.
Yani beğendik sınıfında mı, beğenmedik sınıfında mı?
Beğenmedim.
Günün son puanları alalım hayatım.
Bir,
İkinci tabak bir puan.
beş,
Üçüncü tabak beş puan.
üç.
Birinci tabak üç puan.
Aşkım yine karıştı. Bu da bir.
Dördüncü tabak bir puan. Karıştırmadın, buna beğendim demiştin zaten.
Dedim mi?
Yani lezzet aldın yani.
Dedim de işte.
Evet. Yo, bence kötü kullanmadın. Güzel. İki tane birimiz var. Son puanlar olduğunu düşünürsek şu bir alanlar çok üzülecek. Hemen ilk birimizden kurtulalım. Aşkım ilk bir puanın aç da görelim. Kıymet.
Gayet güzel pişmiş bir hamur var orada. Kurabiyesinin inceliği falan iyi. Kalın olan dediniz ki böyle olmaz, kalın olmaz falan diye. E, ince olan var, güzel pişmiş de.
Tamam, o daha çok inceydi ama ben şeyini beğenmedim.
Kreması.
Muhallebisini beğenmedim.
Yani ben anlamıyorum nasıl tat alamıyorsunuz?
Tat yok.
Onda iki buçuk bardak yanlış hatırlamıyorsam şeker vardı.
Tatlı bir şey yok. En önemlisi benim için o
Yani sonrasında, sonrasında krem şantiyle de karıştırdık. Nasıl tat alamıyorsunuz ben anlayamıyorum gerçekten.
tatlı değil yani.
Ayrıca e, orada tabakların birinde bir farklılık vardı. Onu bile fark edemediniz. Yani bir tane tabak eksikti, ganajını yapamamıştı.
Sonuçta yapamasa da eksi ikisini alacak değil mi?
Ama şimdi eksik bir tabak benden daha yüksek puan alınca kusura bakma da bunu sorgularım yani.
Kusura bakma da yani burada her şey yaşanabiliyor yani, olabiliyor.
Sorgularım. Sonuçta o üzerindeki ganaj da bir tat veriyor ya, onun içerisinde çikolata var ya, ben onu sürmüşüm şeye, o tartıma. Daha bir tatlı gelmesi lazım ya, ama bana diyor ki tadı yok.
Şimdi Kıymetciğim, Kıymetciğim ben de o zaman senin bu zamana kadar aldığın eksi ikileri, aldığın çok fazla eksi ikileri sorgulayayım.
E diğerinde tat buluyor. Ben niye bunu sorgulayamıyorum? Bak, mevzu eksik veya senin hata yapmış olman değil. Bir tabaktan tat alamıyorum diyor. Burada ganajı var, çikolatası var. Hani beyaz çikolata koyduk ya buna.
Hı hı.
Diğer tabakta çikolata olmamasına rağmen bir tat alıyor. Ben de bunu sorguluyorum.
E ama krema da yaptık ya hani.
Nasıl oluyor?
Belki kremadan aldı, üstünü zaten dikkat etmemiş ki.
Ama şimdi sade krema var. Sade krema artı ganaj var. Sence hangisi daha çok tatlı olur?
Ama kremanı beğenmemiş.
Ay ben niye anlatamıyorum ya?
Kremanı beğenmemiş kadın ki söylüyor ama Kıymet.
Ya bak, iki kere iki dört eder değil mi?
Hı.
Bu bunun gibi bir şey. Yani krema artı ganaj varsa bu daha bir lezzet katması lazım bak.
Ama tamam da tamam da beğenmediğini söylüyor.
Anladın mı?
Ne diyebilirsin ki?
Ay vallahi ben anlamadım.
Yani sürekli ganaj da ganaj diyorsun.
Hakikaten sen onu nasıl fark edemedin? Bence burada Kıymet çok haklı.
Bence onu fark etmeliydin sen.
Çok, çok ince ya, fark edilmedi.
Ha, inceliği değil yani üstünde bakıyorsun.
Yok yok, üstündeki işte, üstündeki ince, ince. Üstündeki çok ince ya.
Yani ilk tabak, bence ilk tabak olduğu için fark edemedin.
Aynı normal kendininkini zannediyorum. Kendinin, evet, kendininki olduğunu zannediyorsun, kendininkini. Yani kendi üstünde ayrıyetten bir şey olduğunu zannetmiyor. Kendi yapılmışın kendinizi zannediyor.
Aşkım üç puan da bu tabağa verdin. Aslında son anda vermek istemezdin gibi geldi bana ama artık beğendik dedik. Bakalım. Hamurunu beğendik, böyle kıyır kıyır dedik ya da kıyır kıyıra yakın dedik. Aç görelim şekerim. Başak.
İki puanı neyden kırdınız? Çünkü ganajı da fark edemediniz ya, o yüzden hani bir de açtınız, çok beğendiniz.
Ya zaten kendi öyle, öyle kendinden olmayan bir şey zannediyorum. Ne bileyim ben. Fark edemedim tabii.
Şimdi diğerlerini daha kalın görünce ince, ince diye düşündünüz değil mi?
Yok, bunun inceliğini zaten inceliğini beğendim. Bir şey demiyorum inceliğine. <clears throat> O inceliğin içinde hamur var ya. Hamur işte kipti yani, böyle gevrek püsküt gibi olmamış ama şeyi çok, çok tatlıydı. Güzeldi o.
Kreması.
Hmm, o güzel. Mesela kıymetinkinde şey yok. Kıymetin miydi kimin bu, açtın mı ya? Bak ne kadar kasım kam karışık.
Kıymeti,
Onda hiç tat yok.
kıymetin açıldı.
Bu tatlı.
O şekerini kendi yemiş hayatım, boş ver, tamamdır.
Bayağı tatlı bu. Bilmiyorum.
Yani ilk başta fark etmediniz diyelim ki. Geldiniz diğer tabaklarda fark ettiniz ya, puanlama yaparken de bir şeyi değiştirmediniz. Mesela ekstra bir malzeme koymuş, ekstra çaba sarf etmiş insanlara. Ya bunlar da bunu yapmış, onu beğendim dedim ama birer puan da fazla vereyim demediniz mesela. O bizim yaptığımız boşa gitti yani. O yaptığımız ganajı biz boşu boşuna yapmış olduk. Yani sizin bu puanlamanız için konuşuyorum. Boşu boşuna yapmış.
Ya tamam, yüzüne sürmüşsünüz. Yüzünden aldım yedim, tadı iyi ama illa onun detayına giremem ki.
Kıymet, mevzu sadece ganaj değil ki. Bak kayınvalideler genel olarak tartı ince aradılar ve orada kalın kalın tartlar var yani.
Aynen. Evet.
Pişmemiş kalın tartlar var.
Şimdi benim tartım da ince ya.
Benimkisi daha pişmiş ve gevrek olduğu için beğendi kadın.
Benimki ince ya, hem de seninkine göre daha güzel pişmiş ya. Ben kendi tabağıma göre konuşuyorum. Bilmem farkında mısın?
Pişmiş derken benimkisi de pişmiş. Benimkisi de inceydi.
E tamam, benimki de ince ve benim ekstra bir tane daha malzemem var.
Tamam.
Sence hangisi daha yüksek puan almalı?
Tamam. İyi de fark edememiş. Ama diyor ki senin kremanın da kötü olduğundan
Evet.
Sonuncu tabakta fark etti değil mi artık Nursel Hanım?
bahsediyor.
Dedi ki bak böyle
Bak.
Tamam.
üstte bir şey var dedi.
E, kıymetçim fark etmiş olabilir. Tamam, onda bir eksiklik olabilir. Ama diyor ki kremandan da tat alamadım.
Senin bak senin kremandan, senin de şeyinden kızım, o hamur halkan var ya, bu halkanın içi. Ha o birazcık hamursu yani. Biraz daha bir tık daha gevrek olaydı, o beş puan o alabilirdi. Yani o sen ondan kaybediyor, o da ondan kaybediyor. Bu kadar olabilir.
Yani burada şanslı olan Başak oluyor ama. Bir şeyini beğendin, bir şeyini beğenmedin. Onun da aynı şekilde ama o bir aldı. Başak şanslımız.
E onu tam beğendim demek ki. Ne yapayım ben?
Şimdi yıldızımızı bulalım. Başak çıktı, Kıymet çıktı. Ya Zeynep ya Damla en pırlanta puanını kaptı. Rabia'cığım yıldızını buluyoruz. Gelinin mi, rakip mi? Kaldır görelim lütfen.
Gelinim o kalanı mı yapacak yani? O da biliyor tartı yani.
Bakalım ne yapmış? Aç bakalım. Zeynep.
Olabilir. Ne yapayım?
Olabilir.
Rabia teyze, arada bir yolu şaşırsan da doğru yolu buluyorsun.
Ya Zeynep ben sana nasıl beş verdim ya? O kadar kızgınım ki kendime. Mahvoldum ya.
Teşekkür ederim Rabia teyze. Ben e, o inceleri beğendikten sonra benimkine de düşük puan verirsiniz diye düşünmüştüm ama lezzetinden yakaladınız. Bana kalırsa da tart o kadar ince olmaz. Bir tık bir hacmi olması lazım. Sağ olun puanınız için.
Ben burada açamadığım için değil, açmak istemediğim için açmadım onu.
Aa.
Bana yani bir ölçü verilmedi burada.
İnce olacak ya biraz.
Tart hamuru yapılı, yapılsın denildi ve bana göre tart çok ince olmaz. Bana göre.
Ama burada süreyle yarışıyoruz ya Damlacığım. Hani o kalın olursa da pişmez değil mi?
Sana söylemiyorum ki. Sana söylemiyorum.
Yani anneciğim benim şey istediğim şey yani ne tık ince ne tık bir kalın bir, bir karar olmasını istiyordum.
Ama yaptığın yorumlara göre de bence bana göre kıymetin tabağına vermeliydin.
Ama onun tadı yok ki şeyi o.
Hadi diyelim, hadi diyelim hamurunu beğenmedin.
Beyazı.
Hani kremasını niye beğenmedin? Ben orada çırpmaktan bileklerim koptu ya. Nasıl tat alamıyorsun mesela?
Hamurunu beğenmeyince o kalına mı vereydim yani kalın olunca mı veriliyor?
Ha, kremasından nasıl tat alamadın?
Ben biraz daha kreması tatlı, kremasına bir şey demiyorum, kalın dedim.
Ama tatsız dedin ya orada.
Öyle mi dedim? Öyleyse öyledir bilmiyorum, karnım yok benim.
Tatsız dedin.
Rabia teyze, şimdi ben yine Başak'la kendi tabağıma geleceğim. Ben hala o konudayım, çıkamadım. Şimdi onun dedin ki kremasını beğendim ama şeyini beğenmedin değil mi?
Evet.
Hamurunu beğenmedin.
Evet.
Bende de hamuru beğendin, kremayı beğenmedin. Ne oldu? Birebir olduk değil mi? E bir de benim ekstra üstünde bir tane daha malzemem vardı. Ne oldu?
Görmedim diyor kadın ya. Görmedim diyor.
Ben onu fark etmedim. Aynı kendimden
Ben diyorum ki ama
Bak
zannediyorum.
sona geldiğinde
Kıymet ilk tabakta anla, yani anlamakta sıkıntı yaşıyorsun bence.
Anlamadım, görmedim.
İlk tabağı açtığında üstündeki çikolatayı görmedi.
tamam o kısmını anladım ama sonrasında Nursel Hanım dedikten sonra gördü ya ikinci tabakta, hayır ikinci tabakta, üçüncü tabakta, dördüncü tabakta gördü ya.
Görmedi. Gör, bakmadı ki tekrar ona.
Yani oradan sonra, oradan sonrası sizin için hiçbir şey değişti mi?
Baktım yedim tamam. Ben yani değiştirmedi. Zaten üstündeki zannediyorum. Yine olsa da çikolata üstüne sürmüş zannediyor.
Renginden dolayı da öyle fark edilmiş olabilir.
Tamam.
Bence tek pişmiş tabak oydu.
Rabia teyze, dikkatsizliğin yüzünden hadi beni yaktın ama benle beraber gelini de yaktın.
O pişmişti, gevrekti canım ama beyazında her şey tadıyordu.